Evet, e, sevgili okurlar. Şimdi sizlere Doğan Cüceloğlu'nun Var Mısın kitabını seslendirmeye niyet ettim. Ve çok güzel söyleşi tadında. Gerçekten çok beğendim. Ve sizler de benim sesimden dinlemek isterseniz dinleyebilirsiniz diye düşündüm. Birinci bölümle başlıyoruz. Hayatın anlamı nedir? Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. seksen iki yaşına geldim ve şunu anladım. Birey yaşamın anlamını ancak bir ekip içinde sorumluluk alarak bulur. Bugün karşı karşıya oturdu, oturuyoruz ama ben sadık bir okurunuzum. Sizinle tanıştığım çok eskilere, kitaplarınızı okuduğum lise yıllarına kadar uzanıyor. İlk olarak yeniden İnsan İnsana'yı okumuştum. İstanbul'a geldiğim günlerden birinde sık sık ziyaret ettiğim kitapçıların birinin vitrinde gördüğümde önce isimdeki o ifade o ifadeye vurulmuştum. İnsan insana okuyunca da her gün yaşadığım, yeniden ürettiğim nice insan ilişkileri biçiminin farkına varmış. Dahası bunların arkasında bazı nedenler yattığını, bu nedenlerin de neler olabileceğini idrak etmiştim. Sonra diğer kitaplarınızı da okudum. Doğrusu sizden çok şey öğrendim. Bu röportaj boyunca da pek çok kazanım sağlayacağımı bilmekten dolayı mutluyum. Okurların da tıpkı benim gibi bir öğrenme sürecine gireceğinden de eminim. İşte bu yüzden tam da bu noktadan öğrenmekten başlamak istiyorum. Geride bıraktığınız seksen iki yıllık hayatınızda yaşadıklarınızdan ne öğrendiniz? Bugün geldiğim noktadan bakınca şunu görüyorum. Yaşamın temel birimi bireydir. Bir toplumun uygarlık seviyesini anlamak için bakacağın yer vatandaşın duygu, düşünce ve davranışıdır. İkinci nokta ise diğerlerini tanımlıyor. Yaşam doğası gereği bir ekip işi. Ailede, işte, toplumda birey hep bir ekibin içinde. Yaşam ekip içinde yaşanıyor. Üstelik hayatımızı şekillendiren ya da bizi çevreleyen tek bir ekip yoktur. Bireyin hayatında birbiri içerisine geçmiş değişik hiyerarşi, değişik düzeylerde birbirlerinden etkilenen birçok ekip vardır.
Peki pratikte ne anlama gelir bu? Ne işe yarar? Hayatın doğasını kavramamızı sağlar. Kişi ne zaman hangi ekibin üyesi olduğunu bilirse <coughs> ekibin kendisine yüklediği sorumlulukların da bilincinde olur. Sorumluluk bilinci biz anlayışının temelidir ve kendini bizin bir üyesi olarak gören kişi ne yapması gerektiğini bilir. Burası önemli. Kişi ekibin sorumlu bir üyesi olduğunu anladığı zaman hayatta artık sorunlar yerine çözümler üretmeye başlar. Ekibini yani bizi keşfetmemiş insan sorunun bir parçası olarak yaşamaya devam eder. Demek ki önce bir birey olduğunun bilincine varacaksın. Sonra ekibin üyesi olduğunu görüp sorumluluk alacaksın ve kendin de dahil herkesin hayrına sorun çözmek için kolları sıvayacaksın. Bu, bu adımlardan geçemiyorsan çözüm değil, sorun kaynağı olursun. Peki popüler deyişle olduğu gibi galiba sorun çözen insan vardır, sorun yaratan insan vardır. Kesinlikle. Yaşamımda neler öğrendiğimi sormuştun. Eklemek istediğim üçüncü nokta bireyin hayatın şu anda ve burada yaşandığını anlamasının önemi. İnsanın <coughs> başka bir seçeneği yoktur. Şimdi ve burada başka bir anın ve yerin olmadığını fark edince ifade etmek istediğim dördüncü noktaya geliyoruz. Şimdi, burada kendim miyim? Şimdi ve burada bir başkasının kriterlerine göre var olmaya çabalayan bir insan mıyım? İnsan mısın? Yoksa kendi bilincinle oluşturduğun ölçütlere göre seçimlerini yapıp eyleme geçen biri misin? Bak nereye geldik. Kişinin hayatının sorumluluğunu ele alması, ben dediği o insanı yetiştirip güçlendirmesi ve sonunda da bir ekibin içerisinde içerisine koyması gelişmiş bir bilinç düzeyini gösterir. Yine de bitmedi. Kritik bir beşinci madde ilave etmek istiyorum. Şimdi ve burada ilgi alanım farkında olduğum kadar etki alanım da farkında mıyım? İlgi alanı ve etki alanı derken neyi kastediyorsunuz hocam? Örneğin güncel bir konudan vereceğim. Mesela Koronavirüs tüm dünyada yayılıyor ve ben de doğal olarak bu konuyla ilgileniyorum. Koronavirüs herkes gibi benim de ilgi alanımda. Şimdi bana biraz süre verirseniz ilgilendiğim konuların listesini çıkarıp size göstereceğim. Uzun bir liste görürsünüz. İlgi listem yüzlerce konuyu kapsıyor ama etki alanım sınırlı. Koronavirüsün mahallemi, ülkemi, Avrupa'yı, dünyayı nasıl etkilediği ile ilgili ilgileniyorum. Ama etki alanım kendi bedenimle, ailemle ve çevremle sınırlı. Ne olacak? Eğer zamanımı etki alanımla ilgili bir şey yapmadan sadece ilgi alanım içerisinde haber dinleyip konuşarak ya da şikayetle harcıyorsam yanlış bir tavır içerisindeyim demektir. Doğrusu çevremde böyle davrananları fazlasıyla görüyorum. Bu yaşta farkına vardığım önemli bir konu şu.